Merhaba arkadaşlar, Amazon Bülten'e tekrar hoş geldiniz. Bu hafta çok güzel haberler var. Sizlerle beraber onu inceleyeceğiz. Amazon'da güncellemeler var, yapılması gerekenler var. Bu hafta için beni dikkatle dinlemenizi size tavsiye ediyorum. İlk haberimiz aslında herkese şiddetle tavsiye ettiğim bir eğitim haberi. Burada Amazon'un işte Mayıs ayı itibariyle birkaç tane eğitim paketi, ya her hafta bir konu olacak şekilde eğitim planı yaptığını görüyoruz. İkinci hafta Automatic Pricing Tools, yani fiyatlarınızı nasıl otomatize edersiniz. İkincisi B2B dediğimiz business to business eğitimi. Üçüncüsü business to business eğitimi. Dördüncüsü Account Health eğitimi, yani hesabınızın sağlığıyla alakalı ne gibi önlemler almalısınız, neler yapmalısınız o performansınızı arttırmak için. A+ Content, daha sonra Multi Channel Fulfillment ki biz bundan bugün bahsedeceğiz. A+ Content'ten de önümüzdeki haftalarda bahsedeceğiz. Global Sales, yani ürünlerinizi sadece Amerika'da değil Kanada'da satın, işte Meksika'da satın, burası tabii North America, Kuzey Pazarı ama Avrupa'da satın, işte Singapur'da satın, Avustralya'da satın, Birleşik Arap Emirlikleri'nde satın, işte Global Sales listelerinizi her tarafınıza açın, eğitimi nasıl verilecek ve yine Amazon'daki satışlarınızı arttırmak için işte Top Tips dediği çok önemli bilgileri paylaşacaklarını söylüyorlar. Haziran'ın 7'sine kadar sürecek bir eğitim paketi. Bence herkese bu eğitimi almasını tavsiye ediyorum. Kesinlikle buna bir an önce başvurun, yerinizi alın. Diğer haberimize geçelim. Diğer haberimizde arkadaşlar bildiğiniz gibi satıcıdan gönderilen ürünler, yani FBM olan ürünlerde Tracking ID'yi siz kendiniz giriyorsunuz. Ama bununla ilgili sıkıntılar oluyor. Neden? Çünkü oradaki Tracking ID bölümüne alakasız sayılar girenler oluyordu. Bunu biz de yaparız. Neden? Çünkü bazı gecikmelerden dolayı Amazon sürekli bak hesabınız kapanacak, hesabınız risk altında, işte oraya bir şeyler girin diye bizi zorladığı için biz de mecbur oraya bir sayı giriyoruz. Ama şimdi bu Amazon bunu fark etmiş ki şu andan itibaren bir valid tracking rate diye bir şey çıkartıyor. Yani girdiğiniz bilgilerin ne kadarı doğru. Oraya siz hep doğru bilgi mi giriyorsunuz diye böyle bir oran çıkacağını ve bu oran doğrultusunda da bize bir puan vereceğini söylüyor. Dolayısıyla bizim için artık önemli bir hale geldi. Oradaki tracking ID'lerin doğru girilmesi gerekiyor. Ayrıntılı bilgi için yine haberler kısmından siz de takip edebilirsiniz ama bu rate kısmı muhtemelen uzun vadede bizim hesabımızla alakalı işte riske girme, girmeme, kapanma, kapanmama konusunda da bir önlem alacaklarını hissediyorum ben burada. Bir puanlama yapacaklar. Buraya dikkat edilmesi gerekiyor. O yüzden siz de bence hani gelişmeler nasıl oluyor, hani ne yapacak, Amazon'un buradaki amacı ne, kafasındaki fikir ne, bunu anlamamız lazım ki ona göre biz de erkenden kendimizi düzenleyelim. Kargo ile alakalı sıkıntılarımız kalmasın. Özellikle dediğim gibi FBA satıcılar için değil, FBM satıcılar için bu geçerli.
Bir diğer haberimiz az önce de bahsetmiştim, Multi Channel Fulfillment Fees ile alakalı. Arkadaşlar, biliyorsunuz Amazon depolarına ürün gönderdiğiniz zaman sadece Amazon'da satmak zorunda değilsiniz. Aslında oradaki depoları ve ürünleri siz başka yerlerde yaptığınız satışlar için de kullanabiliyorsunuz ve Amazon bunun için sizden bir fee alıyor. İşte bu haberde aslında o fee'nin %3 gibi bir oranla artmış olduğundan bahsediyor ve Walmart ve eBay gibi platformların Amazon lojistiğinden gönderilen ürünleri kabul etmediğini ve o yüzden de bir blok yapmanız, hani blocking yapabilirsiniz, o ürünleri engelleyebilirsiniz diye bir öneride bulunuyor. Şimdi bunu nasıl yapıyorsunuz? Bütün ürünlerinize multi-channel fulfillment sağlayabiliyorsunuz. Diyelim ki Amerika'da kendi siteniz var ve o site üzerinden de satış yapıyorsunuz. Depoları buradan Amazon deposuna gönderiyorsunuz. Amazon deposuna sipariş geldiği zaman multi-channel fulfillment kısmından direkt oradan satışınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Bununla ilgili sürekli güncelleşmeler geliyor. Bunun için bir yere abone olma ve üye olmaya gerek yok. Bu bütün Amazon FBA satıcılar için geçerli. Şurada bakın, ben açmıştım, sizin için de göstereyim. Burası Multi Channel Fulfillment Order sayfası. Yani şuradan Orders kısmına geliyorsunuz. Burada bakın, Create Multi Channel Fulfillment Order dediğiniz zaman size zaten böyle bir alan çıkıyor. İşte alıcının adresi, ismi, posta kodu, bilmem ne, bunlar zaten size geliyor diğer taraftan. Diyelim ki eBay'de sattınız, atıyorum. Burada işte bilgileri giriyorsunuz ve buradan bir order oluşturup buradan gönderiyorsunuz. Bu aslında yararlı bir uygulama. Kendileri Amazon deposunu normal depo olarak kullanıyorlar. İkinci bir dışarıda bir depoya destek kalmıyor ama bunda takip edilmesi gerekiyor. Şuradan az önce haberde göstermiştim. Burada bakın, şuradan bahsediyor. Sales channels like eBay and Walmart demiş. Yani eBay ve Walmart'takiler Amazon lojistik kısmının kullanmasını istemediğinden dolayı engellenebilirsiniz, blok yiyebilirsiniz. Bu nedenle siz de individual orders'larınızı ona göre bir hani bloklayın ya da buradan silin, çıkartın, eBay ile ilgili bir önlem alın tarzında bir bilgi vermiş burada. Tabii geliştirmeler de var. Dediğim gibi herhangi bir şey üye olmanız gerekmiyor burada. Direkt order'lar kısmından multi-channel order deyip eğer ürünleriniz de Amazon deposundaysa gönderim sağlayabiliyorsunuz. Bunu herkese açmış Amazon. Bir diğer haberimize gelelim. Bunu zaten geçmiştik. Bir diğer haberimiz katalog manager ile alakalı. Şimdi brand kısmı daha bu zamana kadar hiç girmediğimiz bir kısım. Ama o konuya gireceğim. Hatta bundan sonraki videolarımız muhtemelen brandlerle alakalı olacak. Brand registry nasıl yapılır? Brand benefits nelerdir? Yani brand sahibi olduğunuz zaman size ne gibi yararlar sağlıyor? Çünkü insanlar bunu tam olarak net bilmiyor. Bilmediği için de markayı öteliyorlar. Halbuki marka güzel ürün satmak için çok önemli. Güzel veriler elde edebilmek için de çok önemli. Bu nedenle markanın yere atılmaması gerekiyor. İşte bunu tanıtacağız. Burada da oradaki güncelleşmelerden bir tanesi. Bir tane brand katalog var. Yani nasıl mesela bir isimle satıyorsunuz. O isimdeki bütün ürünlerinizi bir katalog yapıyor. Nasıl Manage Inventory'de girdiğiniz zaman bütün ürünlerinizi görüyorsunuz. Brand kataloğuna girdiğiniz zaman da o brandin altında satmış olduğunuz ürünlerinizi görüyorsunuz. İşte orada ekstra bilgiler göstermiş, yorumları gösteriyor. İşte birkaç daha 12 aylık potansiyel satış miktarını gösteriyor. İşte hani kar imkanı mesela şurada demiş, güncelleştirmişler. 12 aylık potansiyel satış kar fırsatlarını güncellemişler ve eklemişler anladığım gibi. Sizin ürünlerinizi başka satan varsa o marka adında kimler satıyor onu gösteriyor. Hani şikayet etme etmeme tarzında. Böylece bütün satıcıları ve şeyi görmüş oluyorsunuz ve kontrol altına almış oluyorsunuz. Dediğim gibi bu konuda zaten ayrıntıya gireceğim ben. Hani brand konusunda. Yakın zamanda marka yararları diye bir video çekeceğim. Oradan itibaren de bütün tool'ları tek tek ayrıntılı olarak işlemeye başlayacağız. A+ Content falan da bu konuda dahil tabii ki. Diğer haberimize geçelim. Şimdi bu haber çok yeni bir haber ve bütün satıcıları ilgilendiren bir haber. Bilmiyorum fark ettiniz mi ama Amazon aslında sadece bir ürün sattığımız bir platform değil. Amazon Associate diye ayrı bir program var. Amazon şimdi Explore diye bir program çıkartmışlar. Şimdi bunlar ne demek? Şöyle, Associate biliyorsunuz hani kendi siteniz var. Onunla ilgili Amazon'la birleştiriyorsunuz. Explore'u anlatacağım bugün size. Bu yeni bir şey. Explore şu, sizin bir mağazanız var ve ürün satıyorsunuz. Ve mağazanızda insanları ne yapıyorsunuz? Gelen misafirleri karşılıyorsunuz müşterileri. Onlara ürünleri tanıtıyorsunuz. Ya da bir mağazaya gittiğiniz zaman işte oradaki çalışanlar size ürünleri gezdiriyorlar. İşte nasıl yardımcı olabilirim diyorlar kıyafette. Size yardımcı olmaya çalışıyorlar. Şimdi Amazon'da zaten pandemi dönemi herkes evinde ama insanlar bakarak, görerek almak istediği ürünler olabiliyor. İşte bu ihtiyacı karşılamak için Amazon Explore diye bir program başlatmış. Programda şöyle, aynı mantık. Siz Amazon'a teklif veriyorsunuz Explore'a. Diyorsunuz ki ben mağazamda ürünlerimi sergileyebilirim, gezdirebilirim. Ve insanlar Explore mağazasına giriyor, Amazon Explore'a giriyor ve diyor ki işte bana şu ürünü şu saatte bana göster diyor. Yani ben alışveriş yapacağım, mağazamı gezdireceğim diyor. Siz elinizde bir kameranız, gimbal'ınız, gimbal da gerekiyor, gerekli gear'lardan bir tanesi. Kolaylıkla müşteri işaret edebiliyor ve kameranın oraya dönmesini sağlayabiliyor. Siz o sırada ürünü tanıtıyorsunuz. İnsanlara diyorsunuz işte bakın işte böyle bu ürünümüz var, bu ürünümüz var. Hangisini beğendiniz gösterirsiniz, tanıtabilirim. Ürünü alıyorsunuz, kamera karşısında açıp gösteriyorsunuz ve insanlara aslında bir nevi elle görme tecrübesi yaşatıyorsunuz. İşte Amazon böyle bir hizmet başlatmış şu an. Amazon Explore diye. Hatta ben sitenin içine de girdim. Sizle beraber de inceleyelim. Bakın burada sadece bu arada ürün değil. Yani tarihi mekanların gezmesini de satabilirsiniz. Mesela burada işte Madrid'de mesela bir gezi turu. La Boca yazmışlar. İşte Historic Center of Naples, İtalya mesela. İtalya'da gezi. Burada bölgeye göre değiştirmişler. Mesela Europe diyelim. Europe'u tıklayalım. Sırlarını ve hikayelerini paylaşın. 10 dolara satmış mesela. City Tour 10 dolar. Böyle ürünler koymuşlar. Bunun dışında tabii burada Culture and Landmarks diye de tabii ürünler de olabilir yani işte. Zaten bir tanıtım videosu vardı. Tanıtım videosunu şuradan açalım.
The world out there is now a little closer. Introducing a new service that takes you across the globe in an instant. Welcome to Amazon Explore.
Hello, my name is Kitty. I'm your host today.
Hi, Kitty.
Welcome to my store in Mississippi.
Thank you. So I'm looking for a new scarf.
Ooh, I've got a great idea.
Gördüğünüz gibi bir tane dükkan sahibi var, mağaza sahibi. İnsanlar da direkt birebir iletişim görüyorlar ve mağaza içerisinde ürün seçiyorlar. Diğer tarafta aşçı vardı. Yani bu şekilde farklı iş kolları. Şöyle yapayım. Bunlar mesela yemek yapıyorlar. O da tarif ediyor. Bir tanesi atkı alacak, scarf alacak ve scarf yapıyor. Diğeri mesela historical places gezdiriyor.
Oh, it's beautiful. I want to take a picture of that. All guided by a host with a skill or passion to
Yani demek istediğim şu, geleneksel manada alışverişi Amazon artık kendi bünyesine taşımaya çalışıyor. Şimdi daha öncesinde ürün gönderdim, sattım diye algılayanlar artık kendi mağazalarını da bu işin içine sokabilirler. Bu aslında farklı bir bakış açısı, bir fırsat aslında ve gördüğünüz gibi boştu. Yani az önce ben size gösterdim. Bildiğiniz boş. Yani şu an teklifler yok. Bütün Amazon Explore diye all categories diyelim, all departments diyelim. Yani burada şöyle bir fırsat var. Artık yeni olduğu için yani insanlar daha yeni yeni giriyorlar. Muhtemelen keşfe düştükçe ve insanlar özel bir şeyler almak isteyecekler. Buraya gelmek isteyecekler. Burada erken yerini alan, mesela lokasyon olarak şu an 4 tane lokasyon gözüküyor. Yani rekabet az. Peki nasıl biz buraya üye olabiliriz? Nasıl burada yer edinebiliriz? Neler gerekli falan. Bunun için de Amazon şöyle bir şey söylemiş. explore-shopping@amazon.com'a eğer ilgileniyorsanız yazın. Buraya e-mail üzerinden adres işte iletişime geçerseniz siz de kendi mağazanızda bu şekilde bir iletişim sağlayabilir. İnsanlara belki ürünlerinizi satabilirsiniz. Tabii bunun için bir hazırlık gerekecektir. İşte İngilizce bilen bir satış elemanı, danışmanı, gimbal ve bunun için malzemeler için de zaten mesela gimbal, phone and headphones demiş. Bunun için malzemelerde zaten yani Amazon'un da sınırlı sayıda bir indirim süresinin olduğunu söylüyor. Bunları almak için indirimle alabiliyor musunuz ama iletişime geçmeniz gerekiyor. Dediğim gibi güzel bir fırsat, yeni bir alan. Değerlendirmek isteyenler, tarihi mekanlar mesela Türkiye'de çok fazla gezdirmek isteyenler, ne bileyim işte kendi el yapımı ürünlerini net göstermek isteyenler Amazon Explore'da da nasıl Handmade'de işte yer alın, bir tane bile sipariş gelse artı birdir diyorum. Explore'da da yer alın. Kendinizi ne kadar çok tanıtırsanız o kadar çok iyi olur ve güzel olur sizler için. Şimdi diğer haberimize geçelim. Bu Explore'da tanıttıktan sonra burada bayağı bir sekme açtık biz. Bir sonraki haberimiz de aslında hepimizi ilgilendiriyor. Bildiğiniz gibi çoğu kişi ürünlerini numune olarak gönderiyor. Gümrük olarak çıkmıyor. Zaten buradan eğer bir gümrük beyannamesiyle çıkarsa Amerika'da da gümrük beyannamesiyle karşılanması gerekiyor. Dolayısıyla bir gümrüğe tabi oluyor. Ama çoğu satıcı buradan numune olarak gönderim sağlıyor yurt dışına.
Amerika'da bununla alakalı bir özellikle Custom Border Protection ekibi, yani gümrük muhafızları ekibi, sınır muhafızları ekibi bir guidance yayınlamışlar. Bundan sonra numune olarak çıkan ürünlerde ad soyad yoksa ve gerekli adres, direkt Amazon deposu yazıyorsa bir sıkıntı görüyor. Mutlaka isim soyisim yazmanız gerektiğini anlatıyor. Şurada CPS Guidance diye bir şey var. Zaten biliyoruz 800 dolar. Önceden 200 dolardı. 800 dolara sınır yayınlandı. Bu 800 dolar içerisinde ürün gönderdiğiniz zaman ürünleriniz gümrüğe tabi olmadan geçiyor. Ama bunda şöyle bir şey var. Bu 800 dolar bir günlük sınırınız. Yani siz bir günde 800 dolarlık ürün gönderebiliyorsunuz. Dolayısıyla bütün ürünlerinizi aynı kişiye ait ürünler, farklı ürünler aynı gün gümrükten geçerse sıkıntı yaşanabilecek durumda şu an. Ve bunun için de bir guidance yönlendirmişler. Artık isimlerinize ve adreslerinize bakacak Amazon. Dolayısıyla bütün ürünlerinizi aynı gün göndermek farklı konşimentolar olsa bile riskli olabilir. Bu konuya dikkat etmek gerekiyor özellikle numune gönderenler için. Bu guidance'ı ben açmıştım şuradan. Sizin için de açayım. Buradan siz de bakabilirsiniz. Burada işte nedir diyor. İşte bu kuralın amacı nedir? İşte 800 doların altındaki gönderiler için. Ne yapmanız gerekiyor? Şurada gösteriyor. Yani ürünün ismi, tamam, nereye gidecek? Şu warehouse'a gidecek. Ama kim gönderdi? İşte X şahsı gönderdi diye adı soyadının falan yazılıyor olması lazım. Bu sadece Amazon label'ından bahsetmiyorum. Zaten Amazon label'ının üzerinde var o. Aynı zamanda sizin gümrük için hazırlatmış olduğunuz kargoculara veya kendinizin hazırlamış olduğu işte konşimentolar, proforma faturalarda da bu geçerli olması lazım. Dolayısıyla halihazırda zaten çoğu kişi böyle yapıyor ama isim soyisim yazmayanlar ve adresi açık belirtmeyenler mutlaka onu yazsınlar. Ona göre çünkü ürünler gidiyor. Bilginiz olsun. Dikkat edilmesi gereken bir konu çünkü Amazon bu konularda çok hassas. Yani bu gümrük muhafızları eğer yani söylüyorsa Amazon bu şekilde uygulayın diye, Amazon muhtemelen kendisine böyle gelen ürünleri ya da arda arda aynı gün içinde gelen ürünlerle alakalı Border Protection'a, yani sınır muhafızlarına muhtemelen bilgi verecek anlamına geliyor. Ben öyle anlıyorum bunu. Dolayısıyla gönderilerinizi biraz daha seyretmeye, aynı gün içerisinde 800 doları geçmeyecek ürünleri çıkartmamaya ve ürünün üzerine mutlaka adınızın, soyadınızın ve geçerli bir adresin olmasına dikkat etmenizde fayda var. Bir diğer haberimize geçelim arkadaşlar. Diğer haberimizde de bildiğiniz gibi öncesinde özellikle pandemiden sonra Amazon bu limitlerle alakalı, envanter limitleriyle alakalı ASIN başına limit belirlemişti. 200'dü bu da ilk gönderdiğimizde. Şimdi Amazon bunu değiştirdi. Artık Restock Inventory Limits diye bir şey çıkarttı. Bu da hani 4 bölüme ayırdı bunu. Her bir bölüm için ayrı bir kontenjan ayırıyor bütün ürünler için. Bundan sonra ASIN başına değil, genel itibariyle bir limit görüyorsunuz. Yani 200 ürün göndermek zorunda değilsiniz başlangıçta. Ama genel envanteriniz de aslında kısıtlandı. Normalde sınırsız yani. Bir varyasyonda 10 tane varyasyon varsa her birine 200 tane gönderip 2000 tane ürün gönderebiliyordunuz. Aslında Amazon bunu biraz daha engellemiş oldu. Genel manada biraz daha kendi deposunda boşluk çıkartmış oldu. Şimdi Burada da bu konuyla alakalı ASIN level quantity'den, limits'ten işte restock limits'e geçtik diyor. Peki burada nerede görebilirsiniz diyor. Inventory performance'da veya shipping queue'de görebilirsiniz diyor. Şimdi bir bakalım şurada envanter performans bölümüne gelelim. Şuradan restock limits diyor, bakın görüyorsunuz. Şu an mesela benim hesabımda bu standart size ürünlerde benim işte limitim 1257. Bu 1257'nin şu an 623'ünü doldurmuş durumdayım ben. Ürün göndermek istiyorsam 634 tanelik ürün gönderebilirim standart size'da. Yine aynı şekilde oversize'da 22 tane ürün göndermişim. İşte 978 tane gönderebilirim. Kıyafet olarak işte 1000 tane ürün boşluğum var. İşte footwear ile alakalı da 1000 tane ürünüm var. 1000 tane, 259 tane ürün göndermişim. 741'lik bir alanım var. Dolayısıyla ben şu an mesela 200 tane bir ürün göndermek istediğim zaman 200 tane, maksimum 200 tane göndermek zorunda değilim. Eğer böyle bir alanımda boşluk varsa herhangi bir tanesinden 200 tane fazla, 200'den fazla gönderebilirim. Dolayısıyla bu restock limitler önemli. Biliyorsunuz bir de bunun storage volume diye bir limiti vardı. Bu da direkt IPI ile alakalıydı. Bunu zaten söylemiştim mesela şu an unlimited. Bunun unlimited olması için 451'in üzerine çıkmanız gerekiyordu. Şimdi iki tane kısıt var gözüküyor envanterle alakalı. Eğer IPI'nin 451'in üzerindeyse storage volume'dan yakalanmıyorsunuz, unlimited oluyor. Ama restock limit daima kalıyor. Eğer ürünlerinize çok çok fazla gönderdiyseniz, her bir üründen farklı farklı ama satılmıyorsa o limitlere takılabiliyorsunuz. Dolayısıyla sadece göndermek değil artık satmak da önemli Amazon'la alakalı. Farklı ASIN'de istediğiniz kadar gönderme durumu artık kalkmış bulunuyor. Yani toplamda Amazon'a ilk seferde 4000 tane ürün gönderebiliyorsunuz şu an. Hani farklı kategorilerden standart size'dan 1000 tane, oversize'dan 1000 tane, Apparel'dan 1000 tane ve Footwear'dan 1000 tane olacak şekilde ürün gönderebiliyorsunuz. Bu haberi de geçtikten sonra son haberimize geliyorum. Bu da gene FBM satıcılar için. Biliyorsunuz ürünler iade ediliyor Amazon'da. FBA ürünlerde zaten A'dan Z'ye garanti olduğu için adamlar istediği zaman, yani müşteriler istediği zaman iade edebiliyorlar. Ama FBM ürünlerde biz hani kota koyabiliyorduk. İşte şöyle almam, böyle almam diye. Şimdi uluslararası satışlarda özellikle bu return adreste problem var ki şu son zamanlarda bütün satıcıların hesabından return adres girin, return adres girin, return adres girin diye uyarı gidiyor ve insanlar ya biz ne yapacağız diye soruyorlar. Şu an bizim danışanlarımızdan da bütün hesabı açanlar ya return adres soruyor. Ben buraya ne gireceğim? Kendi evime mi gireceğim? Amerika'ya mı gireceğim? Ne gireceğim diye soruyor. İşte Amazon'da bununla ilgili bir haber yapmış aslında. Şimdi şöyle, normalde prepaid Return Labels diye bir şey var. Yani siz Amazon'da satıyorsanız daha önceden ödenmiş etiketlere üye oluyorsunuz. İnsanlar iade etmek istedikleri zaman, gene tabii FBM'den bahsediyorum. FBA'lerde zaten iade kodları direkt veriliyor. FBM'lerde bu hizmete sahip olduğunuz zaman Amazon sizin adınıza bir tane kod üretiyor. İnsanlar o kodla ürünleri geri gönderiyorlar. Amazon da sizden daha sonra o parayı kesiyor. FBM'den bahsediyorum.
Ama siz yurt dışındasınız ve ürünlerinizin hani return adresiniz Türkiye mesela atıyorum yani adresiniz Türkiye, şirket adresiniz de Türkiye, o şekilde kaydettiniz. İşte Amazon bunlar için diyor ki eğer ürünleriniz, yani böyle ürünleriniz varsa siz Türkiye yurt dışındasınız ve ürünleriniz 25 doların altındaysa, 25 doların altındaysa siz mutlaka ama mutlaka bir ne yapmanız gerekiyor? Amerika'da bir adres vermeniz gerekiyor bize return adresi olarak zorunlusunuz diyor. 25 dolarlık bir adres vermek zorundasınız diyor. Ürünlerinizin size iade edilebilmesi için sadece kargo parasını ödeyip ürünlerinizi geri alabilmeniz için o adrese. Ama böyle bir adres vermezseniz 25 dolar altındaki ürünleriniz için diyor. Biz ne yapacağız? Returnless refund diye bir şey başlattık diyor. O da şu: ürünler adamlarda kalacak iade verdiklerinde ve biz paralarını adamlara iade edeceğiz diyor. Dolayısıyla siz eğer ürünlerinizi kaybetmek istemiyorsanız iade durumunda, ki bunu suistimale açık bir konu bu. Yani insanlar bunu fark ederse uluslararası satıcılardan iade kodunu başlatır. Sen zaten bir iade adresi vermemişsindir. Dolayısıyla hem ürün adamlara kadar hem parasını alır. Yani dolayısıyla bunu iyi tespit etmek lazım. Bir adres vermeniz gerekiyor. 25 doların altında için zorunlusunuz. Eğer adres vermezseniz Amazon bunların tamamını return refund'a çevirecek ve ürünler adamlarda kalacak ve para da adamlara iade edilecek. Bilginiz olsun. Bununla ilgili Amazon bir de şöyle tavsiyede bulunmuş. Eğer adres bulmayla ilgili sıkıntı yaşıyorsanız Solution Provider Network diye bir network. Buradan buraya tıklayarak, bunlarla iletişime geçerek bir adres size sağlayabiliriz tarzında bir bilgi vermiş. Dolayısıyla bu da önemli bir konu. FBM satıcılar için, özellikle buradan işte ağır ürünler satanlar için ürünlerin nereye iade edileceği konusu, hani 25 doların altındaki ürünler için. Bu hafta bu kadardı arkadaşlar konular. Epey bir konu işledik. Dediğim gibi daha da güncel konular geldikçe ben sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki bültende görüşmek üzere.